Güzellik gelmiş sana, ne oldu? Hayırdır?
Makyaj vallahi abla.
Buyurun Ercan abi yaklaş.
Ne varmış ablacığım?
Sıkıntı yok.
Evet. Hoş geldiniz efendim. Güzel bir gece. Neler söylemek istersiniz Demet Hanım?
Evet.
İlk önce bir ödülümüzü alsaydık.
Vallahi ne alacağız bilmiyoruz.
Sizi kıralım.
Ee, geldik ama. Ablacığım ne
Mimar Sinan.
Ne olabilir sence?
uygun görüyorsun bize?
Ne olabilir? Bir düşüneyim bakayım ne verebilirler bize, ikimize.
Hmm, İkimize yılın düeti.
En iyi evde oturan. <laughs>
Ama ödülden ödüle koşuyorsunuz galiba. Bir ödül törenindeydiniz.
Bir önce bir ödül töreninde dahaydık. Ee, ablayla beraber.
Evet, orada da çok güzel, e, hem Down
Mutluluğun Adresi Derneği'nin.
Seyit abi.
sendromlu çocuklar hem de evet güzel bir ödül gecesiydi o da.
Evet.
Burası da tabii ki gençlerden aldığımız için burası da çok özel. Mimar Sinan.
Peki Demet Hanım, gece çok şık hazırlanmışsınız.
Aşkım ben reklam çekiminden geliyorum.
Abla sabah dokuzdan beri ayakta. O yüzden şu an gergin.
Sabah dokuz onun için kısa kesme gez. <laughs>
<laughs>
Peki Sefo'nun kıyafetine ne diyeceksiniz?
Bence çok tarz, aşırı iyi buldum yani. Arkadaşım güzel giyiniyor ama zaten.
Teşekkür ederim abla. Sen sen uygun bulduysan.
Gucci mi neyim bu?
Yok ablacığım ne Gucci'si, biz kendimiz özel ne bulursak onu diktiriyoruz.
Yalan.
Vallahi.
Harbi mi lan?
Marka değil. Asla bir...
Şişt, bana bak sen, yemin ederim. Ciddi mi söylüyorsun şu an?
Gerçekten öyle.
Bence gir moda işine. Girelim beraber.
Girelim.
Eyvah, yeni bir işbirliği geliyor.
Yalnız bana hep rüküş diyorlar ama.
O zaman sen dur abla, ben
<laughs> Sen dur. <laughs>
Yerinde dur abla. Evet.
Efendim nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Bomba bir ikili. Çok güzel parçayla geldiniz.
Koşturuyoruz yani yılbaşı üstü zaten e, yani bu yılın son konserlerini yapıyoruz. Bir de Almanya'da da beraberiz galiba bu hafta.
Aa evet. Çarşamba günü Münih'te, Augsburg'dayız.
Ondan sonra o buraya dönünce döner dönmez Sefo'nun büyük bir konseri var. Ben ona bir sürpriz.
yirmi sekizinde İstanbul'da güzel bir konserim var. Beklerim abla.
Evet, ben ona bir sürpriz yapıp geleyim ya. Zaten Hira gelecek ya, Hira'yı götüreceğim mecbur, arkadan bir çıkayım ben.
Hı hı.
Sürpriz. <laughs>
Bu arada Hira da oyunculuğa başlamış.
Hayırlı olsun.
Ya başlamadı da o konuk, konuk
Hayırlı olsun. Başlamadı mı?
Anlaşıyoruz.
oyuncu.
Parada anlaşamadık şu an henüz de. <laughs>
Hangi dizide oynayacak? Kararlaştırdık mı?
Ee, şey, Köstebekler.
Köstebekgiller. Ben söylüyorum abla.
Doğukan.
Köstebekgiller değil mi?
Doğukan.
Köstebekgiller.
Ne kadar anlaştık?
Ne, ne kadar derken?
<laughs> Abla anlaşamadık dedi ya.
Ben de bilmiyorum.
Ben de bir, vallahi ben hiç bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Onları Okan Bey bana dedi ki yapar mıyım sence anne dedi.
Attım öyle ortaya.
Bence dedim, <laughs> pek umutlu değilim. Çünkü bizimkisi sıkılgandır öyle.
Doğukan.
Ben de mesela bekleyemem öyle, ışıktı, setti. Yoksa şu an ben Hollywood'daydım Sefo'cum. Beklemeyi bil.
Klip çekiminde bile dört saat dedi kalırım, daha fazla kalmam dedi.
Aşkım ben ya, o beklemek, bak bütün artistlere saygım, dizi oyuncularına, sadece o beklemek zaten. Yani hiçbir şeyi yoksa ne derler? Hiçbir kabiliyeti bile yoksa sadece beklediği için bile çok büyük iş yapıyorlar.
iki bin yirmi beş nasıl geçti? iki bin yirmi beşi geride bırakıyoruz. iki bin yirmi altıya giriyoruz. iki bin yirmi altıda bizi neler bekliyor? Tekrar bu ikili sahnede olacak mı?
Vallahi kader ne bekliyor ben de bilmiyorum. Kaderde ne varsa onunla baş başayız yani.
Ama bu yıl tabii ki bizim için çok güzel geçti. Yani.
Bu yıl güzeldi. Geçmiş yılımız çok güzeldi. Yerinde dur yaptık. Bu sene de bir şarkı yapacağız. Bakalım belki düet bir isim daha eklenir falan. Belli olmaz hayat.
Bir yandan Level C beş <laughs> dedik ama kaldı.
Kal geldi ona.
Dondum, dondum.
<laughs> İnme indi.
<laughs> Ya o kadar değil, abartma sen de.
Bir yandan Level C beş, diğer yandan Sefo.
Label C beşi de çok seviyoruz. Burak bizim arkadaşımız ve beraber çok güçlü bir ekibiz bence.
Evet. Bence böyle üçlü yapsak daha güzel olur.
Evet, bir üçlü gelir mi?
Her türlü üçlü gelir, üçlü de gelir, beşli de gelir, sıkıntı yok.
<laughs> Yok, isimler var ama aklınızda.
Ama evet ya, Türkiye'de ne de mesela üç dört tane olabilir.
Var, var isimler var. Ben de onu düşünüyorum.
Gülşen olsa mesela.
Ya işte abla hepiniz kavga ediyorsunuz. Biz yani burada şarkı yapamıyoruz ama.
Ben hiç vallahi ben hiç kavga etmiyorum.
Eyvah.
Ben hepsini seviyorum.
Kim onu mu desem onunla bir şeyim vardı. Onu desem onunla bir şeyim vardı.
Ben öyle miyim?
Değilsin.
<laughs>
<laughs>
Kaşlar nasıl kalkıyor? Yok ya, işin şakası, bugün İrem bir şey koymuş da onu söylüyorum. Hayırdır dedim, üçümüz üçümüz bir şey yapıyormuşuz diyorum.
Barıştıracağız, barıştıracağız.
Evet abla diyor bana. Ya benim valla benim kırgın olduğum, dargın olduğum bir şey yok. Benim için önemli olan şarkı.
Çözeceğiz.
Şarkı yani tabii ki öyle bir power, bir güç olursa tabii.
Şarkı iyi olsun diyor.
Neden olmasın?
Aa. Yeşil ışığı yaktı diye manşet abi.
Ya ne alaka ben at,
Şarkı ne?
Zeytin dalı uzatıldı.
Düet.
kızın kızın babasıyla bir senedir reklam çekiyorum. O sanki bugün oluyormuş gibi yazmış. Ben bir senedir
Biz bugün ama biz bugün
Neden
yani benim
öğrendik.
öyle bir
ekmeğimden kursağına para geçiyor <laughs> İrem'in.
Ne dedi duymadım.
Yine bugün formundayım, farkında mısın? Yorgunluktan beni yorgun konuşturun abi bak. Hadi gidelim ama gidelim.
bir kırgınlık var mı sence aralarında yoksa?
Ya bence yok. Artık yani yıllar geçmiş.
Yok ya, İrem abartıyor öyle magazin olsun diye.
O ikisi de çok olgun takılıyorlar. Evet.
Seviyoruz ama değil mi İrem Hanım'ı?
Evet.
Demet Hanım.
Gelin gelin.
Ha.
Çocuk oyuncu olacak. Ee, Okan Bey menajer olacak.
Ha.
Maşallah güzel bir yıl ilerliyoruz. Neler hissediyorsunuz bu konuda? Okan Bey hayırlı olsun bu arada. Siz de böyle arkamızdan.
Okan Bey lütfen çok güzel.
Belki Okan, Okan Bey'i de bir diziye sokmak istiyorum, baksana.
Şu duruşa, şu endama, şu
Maşallah. Böyle
Değil mi?
boya.
alalım lütfen.
Abla minik diyorsun ama hiç minik değil ya.
Arkaya dönemeyiz, dönemeyiz, dönemeyiz. Girmesi lazım.
Hadi çocuklar foto.
Selamünaleyküm.
Wow.
<laughs> Aleykümselam.
Şimdi.
Abi hoş geldin. Menajer.
Biz oraya mı gidelim?
Hayırlı olsun diyelim.
Evet ya.
Allah razı olsun.
Ee, yeni anlaşma.
Evet. Hira mı, Sefo Bey mi?
Devamı gelecek mi?
Hira, Hira.
Hira Hanım mı?
İran.
Hira Hanım evet. Yeni anlaştık.
E biz Gökhan Özen'den de biliyorduk.
Abi senin boy kaç?
Gökhan Özen bir doksan altı.
Eyvallah.
Orijinal.
Gelsenize.
Safkan Demet Hanım'ı kaybettik herhalde.
O fotoğraf çekimi.
Yolda giderken yüzde beş şey oldu. Geldin mi kanalda? Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin canım.
Koşturuyor seni peşine. Demet Hanım. Demet Hanım gitti ama. Neyse biz dedikodu yapalım.
Demet abla fotoğraf.
Sefo kaldı. Ona da şey yapacak mıyız? Menajerlik teklifi yapıldı mı yoksa?
Yok, Sefo'nun zaten kendi profesyonel bir ekibi var.
Hı hı.
Müthiş bir çocuklar, müthiş bir ekip.
Sait abi.
Sefo da kendisi müthiş bir adam, çok seviyorum.
Eyvallah estağfurullah.
Yani var herif müzik, gerçek bir sanatçı, gerçek bir zeki, genius bir adam.
Sana ben Taksim'e ilk yardım.
Müthiş bir adam yani.
Peki bu fikir nereden geldi abi bu fikir? Mi yoksa menajerlik fikri?
Hangi fikir? E zaten vardı. Ben on on iki yıldır işin menajeriyim. Gökhan Özen'le şimdi güzel bir yola başladık.
Evet. Hı hı. Hayırlı olsun.
Gökhan da biliyorsun e, bir proje yapacağız Demet Hanım'la beraber. Sefo da gelmek isterse başımızla beraber. Burada herkes birbirini çağırıyor herhalde. Üçlü bir ko- koalisyon mu kuruyoruz?
Evet iki, ikiyi bıraktık abi, üçe geçtik. Üçe geçtik.
Üçe geçtik değil mi? Yeni bir yeni bir şey oldu.
Herkes enerji.
Durum bu yani. Var mı isteğiniz?
Ya hayırlı olsun diyelim. Demet Hanım zaten bizi
Allah razı olsun.
Teşekkürler.
bıraktı, kaçtı, gitti.
Evet.
E ne yapsın?
Zaten şey, ödül
Abi
Öğrencilerle fotoğraf çekin.
töreni.
kiracılar ne yaptık? Halledebildik mi?
Kiracılar mı?
Geliyorum geliyorum.
Onlarla görüşeceğiz. <laughs> Dermişin yok, halloldu halloldu.
Vallahi billahi ya. Abi sağınıza doğru
<laughs>
Teşekkürler abi.
dönün.
Sağ
Sağınıza
Teşekkürler, çok sağ olun.
olun.
doğru dönün. Sait abi.
Merhaba. Nasılsınız? Biz deyiz, çok teşekkür ederiz. Crew.